Beyler, beyler. Bakın saat tam akşam altıda eşlerinizi bekliyorum ona göre. Tamam mı? Böyle çaylar, pastalar, öyle güzel şeyler hazırladık ki aman kaçırmasınlar.
Sadece eşler mi gelecek? Biz gelemiyor muyuz yenge?
Ee, siz de Sami ile takılırsınız canım.
Evet.
Benim hanım gelse mesela toplantıya bana da böyle e, pasta börek getirebiliyor mu?
Ay Sinancığım, eşin yeter ki gelsin. Ben sana yollarım.
Heh.
Ya yenge bıraksana Allah'ını seversen. Lan oğlum gidip şu pastaneden alsana. He? Komşumuz hem Sami Usta kazansın. Niye böyle şey yapıyorsun ya?
Ya arkadaşlar, adaşım pasta alınca değil, oy alınca kazanacak. Oy oy.
Ha helal bak ne zannettin? Helal aldı öyle. Sen bana vermeyecek mi?
Düşünüyorum, adayları inceliyorum adaşım.
İnceliyorum.
Evet.
O kadar zaman muhtar oldu bu adam. İnceleyemedin mi? İncelemedin mi? Ha! De bak işte al üstüne geldi. De bak al incele. Bak bak incele bak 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 al geldi işte al.
Yine bakıyorum insanların arkasından konuşuyorsun Sami Usta.
O da orada ben hiçbir zaman insanın arkasından konuşmam. Her zaman böyle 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 böyle. Böyle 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 yüzüne konuşurum. Hiçbir şey arkadan saklamam, şey yapmam ben. E ne oldu? Muhtar değil miydi bu? Hemen azıcık beceremedi. Hop istifa etti gitti. Sonra ne yaptı? Pişman oldu geri geldi. Tekrardan aday oldu. Tekrardan aday oldu. Hadi diyelim seçildi bu. Ne olacak sıkılınca, beceremeyince? Hem de hemen gidecek. Ne yapacağınız siz? Bir kere devlet işi. Hocam ciddiyet ister. Bu her zaman ciddi olacaksın. Ciddiyetsiz.
Görüyorsunuz değil mi? En ufak bir şeyde halini görüyorsunuz değil mi benim? Bakın nasıl suratı kızardı, elma şekeri gibi oldu. Tükürükler saçmaya başladı, gözler pörtledi. Bu nasıl bir devlet ciddiyetidir? Bunu seçerseniz size de bağırır ya.
Doğru Seyfi Bey abi. Benim şüphelerim var bu konuda.
Sen sus! Bak. Ee, <clears throat> sen susar mısınız Sayın Vatandaşım? Lütfen ama.
Efendim buna yetki verirseniz yarın gider efendim muhtarlığın kapısını kilitler, sizi içeri alır, kamçılar sizi.
Aa, yani o kadar da değil şimdi abi ya, Allah Allah. Hem ben Sami Usta'ya güveniyorum.
Ha! Helal Bahtiyar. De bak duy duy duy. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Ama biraz böyle sakin olursa daha iyi olacak.
Bak bak ne diyor görüyorsun değil mi? Bir dinle ne, neler söylüyor ya. Ya, ya ben sen Saddam gibi adamsın. Gerçekten Saddam gibi adamsın. Amerika nasıl Bağdat'ı bombalıyorsa bunun pastanesinde bir gün bombalayacaklar.
Tövbe tövbe.
Efendim düşünün taşın. Yani çocukluğunuzda babanızdan yeteri kadar fırça yemediniz mi? Bir de bu yaştan sonra muhtardan mı fırça yiyeceksiniz? Lütfen efendim.
Allah Allah sayın... <clears throat> Sayın Muhtar adayı beyefendi. Bir kere beni bilen bilir, herkes daha bilir. Öyle benim arkamdan kara propaganda yapmayın. O şeyler, benim hakkımda bu yaptığınız o şeyler sandıkta size acayip şekilde geri gelir. Sizi sandıkta mahveder vallahi. Hiç öyle bir şey yapmayın. Lütfen.
Bravo Sami, bravo!
Efendim yepyeni, taptaze bir ruhla geliyorum. Bekle beni Çınaraltı.
Aa, daha çok bekler. Taze ruha bak, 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 bak.
Evet hanımlar, malumunuz yakında ara seçimimiz olacak, muhtar seçimimiz olacak ve Sami muhtar adaylarımızdan bir tanesi.
Aa, kız acaba ben de mi adaylık koysam? Hani ben okul aile, aile birliği başkanıyım ya, ondan daha zor olamaz herhalde bu işler.
Yıldız'cığım bence sen adaylığını koyma hayatım.
Aa, niyeymiş o?
Yani Sami sonuçta bu mahallenin en eski sakinlerinden ve esnaflarından biri. E bu mahalleyi ondan daha iyi tanıyan, daha iyi bilen kim var başka?
Doğru, doğru bak bu çok doğru. Fehmiciğimle konuştuk da e, geçen telefonda o da diyor ki e, hani öyle bir şey olduğunda ben Sami'ye oy veririm diyor.
Hmm. Doğru, Fehmi babam doğru söylüyor. Sami abiden başka kimse yok.
Söyler.
Yani.
Yani.
E, Seyfi Bey var.
Var da o istifa etmedi mi?
Etti de pişman oldu galiba.
Seyfi Bey. Hanımlar, hanımlar ama yani şimdi biz Seyfi Bey'e çok teşekkür edelim. Çok güzel bir muhtarlık yaptı. Ama çok yoruldu artık. Yani biraz dinlenmesi gerekmez mi onun da?
Ama Sami abi de birazcık sinirli sanki. O nasıl olacak?
E tabii canım, yani bu işler sabır işi.
Doğru. Bak doğru dedin. Ay hatırlamıyor musunuz? Ay Fehmi nelerle uğraşıyordu ayol.
Ama şimdi yani şöyle de bir gerçek var. Yani Sami'nin sinirlendiği tek insan var. Yani siz de biliyorsunuz Şahin. Yani Şahin dışında kimseye sinirlenmiyor Sami.
Seyfi Beyciğim, ya takmayın kafanıza. Takmayın yani, ticaret bu. Ya biliyorsunuz yani butik batıyor işte yani malum. Ya denizaltı gibi batıklarda yüzüyor, geziyor. Sonra hedefini gördüğü zaman da aniden su yüzüne çıkıyor. Değil mi?
Efendim benim damadıma güvenim sonsuz. Ama çok para kaybetmiş. Kendi de söylemiyor.
Ha.
Sağdan soldan duyuyorum efendim.
Ya söylenmez bunlar şimdi Seyfi abi. Yani nasıl desin çocuk Allah Allah. Ya hem şu işi gücü bırakın kardeşim tamam mı? Allah Allah. Seyfi abi muhtarlık nasıl gidiyor? He?
Seçimi kazanırım diyor musun? Ne, ne en, anket manket?
Hakikaten anketlerde ne durumdasın Seyfi Bey abi?
E, efendim daha böyle adaylığımı koymadan önce anketlerde önde <laughs> gidiyordum. Düşünün yani. Ankete falan gerek yok. Rahat kazanırım gibime geliyor.
Ya Seyfi abi madem istifa ettin, acaba hedef mi büyütseydin böyle ilçe başkanlığı falan mı düşünseydin acaba?
Sinancığım onun da zamanı gelecek. Şimdi bu ara seçim, yerel seçimlerde oraya da yürüyeceğim.
Hmm.
Hayırlısı.
Demek koltuk nasıl bir şeyse yani insana her şeyin olabileceğini düşündürüyor demek ki.
Nasıl?
Ee, ya yok yok yani e, başkanlık kolay değil demek istedim Seyfi Bey.
Ya Seyfi Bey abi şimdi ben de bir şey söyleyeceğim ama bunu da söylemek zorundayım yani. Sen biraz yorulmadın mı acaba? Ha? Bak Sami'nin ekibi daha dinamik. Sami'nin eşi bile yani diğer kadınları toplayıp propaganda yapıyor.
Tabii canım. Kadınlar eline aldın mı seçimi aldın demektir muhtarım.
Kim yapıyor ya? Nasıl yapıyor ya? Nerede, nerede oluyor bu?
Yani evde kendi evinde şey yapıyor, misafir gibi ağırlıyor onları. Evet. Propaganda şeyini yapıyor.
Ben de kullanmak istiyor oy. Nasıl kullanacak?
Ay Ameliciğim sen oy kullanamazsın bir tanem. Çünkü oy kullanabilmen için Türk vatandaşı olman gerekiyor.
E, kocası Türk işte.
Ay yok öyle olmuyor. Onun bir zamanı var. Ee, üç yıl evli kalması gerekiyor vatandaşlık alması için.
Sizin kaç yıl?
Um, bizim o kadar değil.
Değil, değil o kadar değil. E unutacaksın oy kullanmayı. Ne yapalım kuzum?
Of ya.
Ay üzüldü kız.
Kıyamam.
Dört senede bir yapılıyor seçimler zaten.
Evet, bir dahakine inşallah. Değil mi kısmet?
Aa. Hanımlar.
Hoş geldiniz Seyfi Bey.
Hoş bulduk efendim. Ee, bu güzel toplantınızı bölüyorum ama hani bir uğrayayım, hepinize şöyle birer tane dedim çiçek vereyim diye düşündüm. Şöyle şey yapalım, buyurun efendim. Ee, buyurun Yıldız Hanım.
Teşekkür
ederim. Ee, buyurun, buyurun efendim. Buyurun. Sen, sen Zaten gerisini sen dağıtabilirsin buradan.
Ay, bana kasıp batımı verdin abi.
<laughs> Evet. Ee, efendim biliyorsunuz önümüzde seçim var. Ee, biz de rüştünü ispat etmiş bir ekibiz. Bu mahalleye çok hizmetimiz oldu efendim. Ee, sizden tekrar oylarınızı istiyoruz. Talibiz efendim. Ee, ayrıca efendim kadınlar için çok önemli projelerimiz var. Hele pazar yeri için çok önemli bir projem var. Onu sunacağım size en kısa zamanda şey halinde, taslak halinde hemen sunacağım size.
Allah Allah! Allah Allah! Nereden çıktın sen? Madem bu kadar güzel taslak şehri vardı, projeleri vardı. Onu zamanında neden yapmadın? Zamanında neden yapmadın? Zamanında neden yapmadın?
Efendim e, diğer muhtar adayımız Sami Bey, takdim edeyim. Tanıyorsunuz herhalde.
İyi herkese merhaba.
Hep senin ne işin var bakalım benim evimde? Hulusi Bey oradaki kadınlara yaptı. Sen ne yapıyorsun burada?
Ne var ya? Geldim, bir çiçek verdim, biraz sohbet ediyorum. Efendim görüyorsunuz değil mi? Lütfen bir bakın, sinirlenince aynı bir Diyarbakır karpuzu gibi olmuyor mu? Hem de en iyisinden efendim. Görün lütfen. Bir bakın.
Karpuz mu?
Lütfen. Rica ederim.
Ka, ka. Ne göster sana?